Herkese merhaba arkadaşlar. Lucifer Sıfırdan serimizin 24. videosuna hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım, her şey yolundadır. Arkadaşlar videoya geçmeden önce videoda sesim biraz düşük. Kusuruma bakmayın lütfen çünkü o sıra hastaydım, ciddi bir sıkıntı yaşıyordum. Bundan kaynaklı sesime de cansızlığı yansımış. Bunun için çok özür diliyorum. Eğer ki videoya geçmeden bir beğeni atıp bir abone olabilirseniz beni gerçekten çok çok mutlu edersiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Evet, suramız 95 seviye oldu arkadaşlar. Şöyle sürgünden indirdim. Pazarda da Yabi haricinde ve şu iki zırh haricinde her şey satılmış. Yabilerin fiyatlarını bir düzenleyeceğim. Şu zırhların da gerekiyorsa fiyatlarını düşüreceğim. Şu an üzerimizde 55 won var. Ben Sura'yı ormana götürmek için rüzgarlı itemleri alacağım. Şaman'a da şöyle yeni itemlerini vereceğim. Şaman'a da itemler alacağım. O da kasılsın. Kendini sürgünde kassın diye. Zaten o da 91 olmak üzere %99 XP. 91 olacak. Oradan devam edeceğiz. Evet. Pazarı şöyle düzenledim. Zırhı 3 ona, kaskı da 7 ona pazara attım. Şöyle açtım. Şimdi ben itemleri bir toplayayım. Buldukça kayda geleyim ya da alayım hepsini, en son fiyatlarını söyleyeyim, bakarım o an. Şöyle bir tane zırh buldum. 15 rüzgar, 5 SP, 5 EP absorbe, 2000 de EP'si var. Artı 9 hız taşı, savuşturma taşı da takılı, yin yang zırhı. Bunu alalım. Bu yeterli olacaktır. Şimdi diğer itemlerini bulayım. Şöyle 10 rüzgar, 20 şeytan, 6 10 artı 9 alaycı kask buldum. Bunu da satın alıyorum. Şöyle 10 rüzgar, 10 şeytan, çıtırdan 4 de büyüsü olan bir tane artı 9 gümüş bilezik alıyorum. Şimdi kolye ve ayakkabımız kaldı son geriye. Şöyle 4 won'a 1000 EP, 5 kritik, 5 de SP absorbesi olan bir tane gümüş kolye alıyorum. Artı 9. Bunu da aldım. Geriye son ayakkabı kaldı. Sonra şamanın itemlerine geçiyorum. Şöyle 3.55'e 2000 EP, 5 kritik bir de ayakkabı buldum. Bunu da satın alıyorum. Dondu. Ben bunu satın alayım. Sonra şamanın itemlerine geçeyim. Şaman için şöyle 4 ona 15 şimşek, 1000 EP, 10 da ok savunması olan bir tane sema elbisesi artı 9 aldım. Şimdi bir kask bulayım. Şöyle 6 ona 10 rüzgar, 10 şimşek, 10 şeytan, 20 DP üretimli. Bu yeterli olacaktır. Hani 5 kırmamızda çok bir sıkıntı yok. Şimdi bir tane küpe bulacağım. Bunda şöyle bir tane 20 şeytan 5.5 ona Sura'ya küpe alacağım. Sura'daki küpeyi de şamana vereceğim. Şimdi düz bir tane artı 9 kalkan alıp geliyorum. Şöyle 23'e de bir tane düz artı 9 kalkan aldım. Şimdi şamanın yanında görüşürüz. Evet, geldim şamanın yanına. Şöyle şamanın itemlerini veriyorum.
Evet. Şamanımızla itemleri aldık. Şöyle şunları bir öncelikle üstümüze giyelim. Şunlar giyildi. Şimdi bir kalkanımızı halletmemiz gerekiyor. Burada biliyorsunuz ki arttırma kağıtlarımız var 11 tane. Şöyle eklensin. Daha da bununla eklenemiyor. Kutsama küresi atalım. Bununla eklenmedi. Hemen suradan kutsama küresini atıp geliyorum. Evet. Kutsama küremizi ekledim. Şimdi önce suradaki şöyle kalan efsunları bir değerlendirmek istiyorum. Çöp geldi. Çöp geldi. Çöp geldi. 10 şeytan yanına bir sersem koysan dururdum. Çöp geldi. Çöp geldi. Evet. Suramızdan bir şey gelmedi. Şöyle hemen şamanımıza geçelim. Şamandan devam edelim atmaya. Şamanda da zaten burada efsunlarımız duruyor. Hemen şöyle vurduk. Bir şey gelmedi. Bir şey gelmedi. Hiçbir şey gelmedi. 10 şeytan, 10 blok. Bir şey yok. Bir şey yok. Gene bir şey yok. Ama bu kadar şanssız olmamalıydık. Geçen seferin acısını mı çıkartıyor? Hadi bir sersem ya. Aa. Hiçbir şey gelmedi. Ben bugün zaten hesaplara ev çekeceğim. Şöyle biraz ben efsun atmak istiyorum. Hiç efsun atmadık. Şöyle 4-8 tane efsun aldım ya, yeterli. Bir deneyelim bakalım. Vurduk. Hiçbir şey gelmedi. Bir daha vurduk. Gene hiçbir şey gelmedi. Hadi çok zorlamadan ver bir şeyler ya. Hiçbir şey gelmedi. Hiçbir şey gelmedi. 10 şeytan, gene hiçbir şey yok. Gene hiçbir şey yok. Ya bunu hazır alabilirdim ama biraz böyle uğraşalım istedim. Bizler bir şey yapalım istedim. Şöyle gene 8 tane aldım. Hepimizi bitirdik. Bakalım bir şey var mı? Hadi bakalım. Attık. Hiçbir şey yok. Attık. 20 şeytan. Ah be, sersem vereydin. Gene hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Sonuncuyu vurdum. Hiçbir şey yok. Şöyle suramızda kalan app'lerle bir deneyeyim. Şöyle suraya geldik. App kaldı mı gerçi surada bilmiyorum. Var. Efsun diyorum. Şöyle bir, iki tane de bununla alalım. Biliyorum şu an gerçekten bu konuda zarar ediyorum ama içimden geldi, denemek istedim. Canımızdan değerli mi ya? Şöyle vurduk. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Gene hiçbir şey yok. Abi niye böyle yapıyorsun? Bir tane sersem daha görmedik. Vallahi keşke hazır alaydım ya. Dedim uğraşırım. Azıcık aksiyon olur ama yok. Bizim bugün efsun şansımız yok. Gene deniyorum. Şöyle envanter değiştirelim. İkinci envanteri alayım. Haydi bakalım, vurduk. 20 şeytan, hiçbir şey yok. Vurduk. Gene hiçbir şey yok. Tekrar bir şey yok. Vurduk. Allah Allah. Vurduk. Vurduk. Kardeşim ver artık. Son efsun hadi. Ver. Aa, çok yordu. Ben bir app çekeyim hesaplara geleyim. Evet, şöyle 250'şer liralık app çektim geldim. Valla çok zorlamayacağım. Son 8 bundan aldım. Sonra 8 de öbüründen alırım. Şamandan. Geçti geçti, geçmedi. Şansımıza küseriz, gider parayla alırız. Şimdi denedim. Hiçbir şey yok. Hadi be abi, sen bitirdin bizi ya. Aa, dur ben yerim yanlış ya. Ben şeye gideceğim. Çarşıya gideceğim. Benim şansım çarşıdaydı. Bu böyle olmaz yani. Şimdi dur. Evet. Dur sen kapan. Sen gel. Hadi bakalım şimdi deniyorum. Vurdum. Hadi be. Vallahi dert oldu bana ya. Sersem altı şeytan verdi. Geçilmez mi? Bu kadar efsun attık. Geçilir abi bu ya. Vurdum. Hiçbir şey yok. Vallahi şamandan da deneyeceğim. Oldu oldu, olmadı. Hiç umurumda değil, yapacak bir şey yok. Parayla alırım. Evet, aldım şamana, şöyle attık. Hiçbir şey yok. 20 şeytan hiçbir şey yok. 4 şeytan hiçbir şey yok. 6 şeytan hiçbir şey yok. 10 şeytan başka bir şey yok. Yine bir şey yok. Hadi son 2. 20 şeytan 6 blok. Ah be, şunun yanına sersemi koyaydın. Son vurduk.
Yapacak bir şey yok. Ben parayla alıyorum dostlar. Bunu geri pazara atayım. Yapacak hiçbir şey yok. Daha hep de yiyemem yani. Şanssızmışım. Hep bizi bitirdi. Efsun bizi bitirdi. Hiç satışımız olmuş mu? Bakıyorum hiç satışımız yok. Ben bunu pazara atayım, sonra kayda geleyim. Şöyle sersem 10 şeytan kalkanı 5-10'a alıyorum. Elimizdeki kalkanı 90 M'e atacağız. 5 efsunlu en ucuzu o fiyatta. Bir de ben buradan yavrucuk kutusu almak istiyorum. Biraz üzerimizdeki yan kadar. Şöyle toplamda 6 tane yavrucuk aldım. Şu bizim lanet kalkanı da buydu değil mi? Aynen. 90 M'e atayım, alan alsın. Bu çok kötü oldu yani. Keşke denemeseydim. 10 şeytan da var. O yüzden 90 M'e kolay gider diye düşünüyorum. Şöyle aç dedik. Pazar sata dursun. Satarsa güzel olur. Ben şöyle bir CH atayım geleyim arkadaşlar. Şaman'a aldık her şeyi. Şöyle yavrucukları da aldık. Bilgi demek istiyorum. Haydi bakalım. Bir tane porke, bir tane porke arıyoruz. Birinciyi vurduk. Yok. İkinciyi vurduk. Yok. Yok. Hadi oğlum sen zorlama. Battık zaten be. Sonuncu da ver artık. Allah kahretmesin ya. Çıkartacağım abi. Yapacak bir şey yok ya. Ben gideyim bir 3 onluk daha alayım. Geleyim. Vallahi battık ya. Evet dostlar, aldım geldim. CH attım. CH4 bana uğursuz geldiğine inandım. Şöyle 5 tane açıyorum sırayla. Birinciyi vurduk. Ejderha parşömeni. İkinciyi vurduk. Kutsama küresi. Üçüncüyü vurduk. Liderin kitabı. Liderin kitabı. Hadi Porky ver be. Allah kahretmesin. 3 kere liderin kitabı verdi be. Arkadaşlar CH1'e gideyim. Tek tek alıp alıp açayım. Biliyorsun taktım mı takıyorum ben buna. Taktım yani, yapacak bir şey yok. Üzerimde de 5 won kaldı toplamda suda. Şöyle göstereyim. Bundan sonra biraz farma oturmam lazım. Ya bugün balıkçılık etkinliği var. Biraz oradan kasarım. Bakayım bir şekilde ayarlayacağım. Arkadaşlar vallahi son 6 tane daha aldım. Üzerimde 2 won kaldı. Çıktı çıktı çıkmadı, yapacak bir şeyim yok. Şimdi deniyorum. Vurdum. Hadi artık hızlı açacağım ya bu sefer. Allah senin belanı versin ya. Böyle bir şey yok ya. 8-17 bir tane porki çıkartmadı ya. Vallahi zerre umurumda değil arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyim yok. Ben şunun kostümlerini yapayım bir. Sonra kayda geleyim. Arkadaşlar kostüm yapacak param da kalmadığı için şimdi <laughs> at kitabımı satın alacağım. Ama gerçi ona da param yok şu an. Şaman'dan bir para alayım biraz. Yani 500k kalmadı. 2 won kaldı. Şuradan şamandan en azından bir 20M gibi bir para alayım da.
Evet. Şöyle gelelim, alt kitabımızı alalım. Atı geliştir diyelim. Tamamdır. Atımız geldi. Şaman'dan da alacağım hemen. Şöyle Şaman'ın da at kitabı şeyini aldım. Zırhlı at kitabını. Ben şimdi bunlara tekrar aynı şekilde bir seviye aldıracağım. Görevleri var. İşte canavar kes vesaire vesaire. Tek tek sizleri izleterek sıkmayacağım bunları. Ben görevlerini yapayım. En son asker atı yaparken kayda gelirim. Evet. Şaman'ın da görevini teslim ettim. Şöyle 12 saat sonra Şaman'ın da asker atını alacağım. Sura'nınkini de teslim ettim. Arkadaşlar çok uzun sürdü. Yani ben bu işe başladığımda <laughs> sabah saat 12 idi. Şu an gece 12. Hani tabii ki de ara verdim falan filan ama ikişer üçer saat kadar sürdü. Yapmasaydım dedim keşke. Hiçbir etkinliğe de katılamadım ama dert değil. Zaten şöyle bu sırada suramıza geçelim. Şöyle pazarımıza bakalım. Pazarımızda da temizinden bir 8-10'luk satışımız var. Şimdi ben bunların bir kostümlerini ayarlayayım. Bir de şöyle bir pazara bir bakayım. Hani alabileceğim ucuzdan bir kuşak muşak varsa onu alayım. Şöyle kostümleri de ayarlayayım, geleyim. Evet dostlar. Vallahi şöyle idareten bir tane 6-10'a 19 yemiş. 6 ort 45-64'te STR'si olan bir tane buldum. Vallahi idareten alıyorum bunu şamana. Şimdi bunu da şamana vereceğim. Kostüm beni çok yordu. Yaklaşık 3 won'da kostüm yedi. Bugün oyun bizi istemiyor. Çok belli. Sabahtan beri <laughs> yani neyse arkadaşlar. Ben bu kuşağı da bir şamana vereyim. Sonra bunları bir otoya atayım. Biraz balık tutalım. Balık tutarken bir sakinleyeyim. Evet. Şamanı şöyle başlarda bir odaya bıraktım. Hani komutanlarla fazla uğraşmasın diye. Güzel de vuruyor aslında. Kötü değil. Hızlı da kesiyor. Bu burada böyle böyle takılsın. Kendini kassın. Bir tane elementer koruma çektim. Bu kadar, başka bir şey yapmadım. Bu burada böyle takılsın. Kendini kassın. Biz şimdi Sura'yı ormana sokalım. Evet. Bulduk bekçimizi. Yaklaşık 10 dakikadır bu arkadaşı arıyorum. Çok rahat kesiyoruz. Çok rahat içinden geçiyoruz. Hiç dert yok. Aynen kestik. Mor iksirimizi de alalım. Şöyle portalımıza basalım. Ve bu sunucudaki ilk ormana girişimiz dostlar. Hepimize H ve D O. Şöyle bir metin keselim mi? İlk bir 100 seviye metni bir keselim. Nasıl kesiyoruz? Yanımda delici kritik yok. Simyalar açık değil. Ben metne daldım. Hadi bakalım. Bunları aç bari hayvan. Evet dostlar, metin patladı. Tabii ki de 100 seviye metni olduğu için hiçbir şey düşmeyecek ama Bir denedik. Tabii hani simyamız kapalı, yanımızda hiçbir şey yok. Gene iyi kestik. Yaklaşık 1,5 dakika falan sürdü. Şimdi şöyle bir düzgün bir yer bulayım. Bunu bir otoya salayım. Bu da kasıla dursun. Ya burada boş yer bulmak neredeyse imkansız. O yüzden az boş, <laughs> az dolu olan bir yer bulacağım. Aa, 120 seviye metni. Bunun için ben şöyle bir STR markası basarım abi. Bir tane basalım ya zaten. Gırla var. Bakalım bunu bir keselim. İçinden ne düşecek? Benim üste atan eldivenim falan da yok değil mi? Şuna da bas. Buna da bas. Bir haftalık. Açtım. Bakalım metin kesildiğinde ne düşecek? Evet arkadaşlar, metnimiz patlıyor ve patladı. Bakalım ilk droplu metinimizden ne aldık? Tecrübe yüzüğümüzü aldık. Heo. Cesaret pelerini de aldık. Çok güzel. Beceri kitabımızı da alalım. Arkadaşlar bir aynen. Bakalım hırsızın eldivenleri var mı? Hırsızın eldiveni düşmedi. Düşer. Ben yanıma almadım zaten. Hani buradan bol bol düşüreceğiz çünkü. Şunları da alayım. Yalandan pete ederiz. Elementli de varsa ne hale. BK'mıza bakalım. Şimşek atma. Çöp. Bunlarda herhangi bir element var mı? Yok. Hadi şuna da dalayım. Ben biraz metin keseyim. Ben metin kesmeyi özlemişim <laughs> burada. Şöyle biraz metin keseyim ben. Evet arkadaşlar. İkinci metnimizde patlamak üzere ve patladı. Ben az önceki metinde bir ay ışığı düşürmüştüm. Onu açtım. İçinden bir tane zen çıktı. Bunu da açalım. İyi, delici attı. Kritik attı pardon. Bakalım yerde nelerimiz var. Cesaret pelerini güzel. Beceri kitabı, hırsızın eldivenini aldık. Başka ne varmış? Başka bir şey yok. Şunları da alayım. Normalde tabii ki de bunları böyle tek tek toplamıyorum ama şimdi öyle bir toplayayım. Şurada da bir metin görmüştüm. Ona arkadaşımız dalmış. Hiç dert yok. Gene şimşek atma. Ben hesabı şöyle şimdi bir otoya atacağım. Çok yorgunum. Aa, yeni metinler geldi. Şuradan eldiveni takalım. Şöyle metne dalalım arkadaşlar. Aa, bir tane arkadaşlar ama o otomatik aldı sanırım. Aynen. Ben metne dalayım. Metin kesildiğinde kayda geleyim. Evet, metnimiz kesildi. Yetişemedim. <laughs> Arkadaş otomatik avda daldığı için metni patlattı. Şöyle bakayım.
Bir şey yok. Aynen. Hiçbir şey düşmemiş. Bir tecrübe yüzüğü, bir kutsama kağıt. Tamam. Şöyle hemen bakayım başka metin var mı? Yakında yörede. O metini arkadaşımız kırmış. Şuraya metin atmalı. Hemen bakıyorum. Aynen. Dalacak mı? Dalmadı. Tamam. Ben şu metni de alayım dostlar. Daha sonrasında da otoya atacağım artık. Yeter. Yoruldum. Evet arkadaşlar, bu metnimiz de patlamak üzere ve patladı. Şöyle hemen bakalım neler düştüğüne. Tecrübe yüzüğü hemen alalım. Beceri kitabını alalım. Cesaret pelerini alalım. Kitap sandığı misilleme. Misillememizi okumamıştık. Alalım, onu da okuruz ama bana yer verin. Hırsızın eldiveni. Hiçbir şey alamıyorum. Hırsızın eldivenini aldım. Kitap sandığı misillemeyi aldım. Başka da bir şey yok sanırım. Şu unutkanlığı da alalım. Aynen öyle. Başka da bir şey yok. Şunun içinden ne çıktı? Ejderha darbesi misilleme. Para edebilir. Zehirli bulut. Para etmez. BK ateş hayaleti. Para etmez. Şimdi ben hesabı şurayı biraz boş gördüm. Ben hesabı buraya bir otomatik hava salacağım. Arkadaşlar bilginiz olsun. Evet. Ertesi gün oldu. Şu anda hesaplar kasılmaya devam ediyor. Şöyle bir durduracağım. Kötü ruh etkinliği var. Ormanda bol bol metin var zaten. Ben biraz ormanda kötü ruh etkinliğine katılmak istiyorum dostlar. Bakalım ne toplayabileceğiz? Bir şey toplayabileceğiz mi? Ne kadar toplayabileceğiz? En son gösteririm. Hızlandırmış bir şekilde zaten siz de izlersiniz. Evet. Biraz etkinliğe katıldım. Şöyle gördüğünüz üzere 5 tane kötü ruh düşürdüm. Onun dışında bir büyülü keskinlik var ve hasılatımız bu şekilde. Şimdi ben daha önce düşürdüğüm BK'lar vesaire her şeyi bir toplayıp pazara atmak istiyorum. Ama öncesinde bunların bir diyalog görevlerini verelim. Sura'nın son bir diyaloğu kalmıştı. Onu bir teslim edelim. Şaman'ın 2 tane kalmıştı. Bir tanesi geçmemişti. Bir onları yapayım. Daha sonrasında pazar kurarken tekrar görüşürüz. Ama şunun bir diyaloğunu beraber vermek istiyorum sizlerle. Hemen şöyle bir... Aa yok, 2 tane kalmış. Benim hatam, özür diliyorum. 2 tane kalmış.
Şimdi ben bir pazar kurayım. Pazarda görüşürüz. Evet. Hesaplarda satılmaya değer ne varsa şöyle topladım. Pazarımızı açtım. Bu bir satıla dursun ki açar açmaz taşlar gitmeye başladı. Tamamdır. Bu satıla dursun. Evet arkadaşlar, şimdilik videomuzun sonuna gelelim. Devamlı bir sonraki videoda izleyelim. Eğer ki buraya kadar gelebildiyseniz bir beğeni atıp bir abone olabilirseniz beni gerçekten çok çok mutlu edersiniz. Yorumlarda görüşlerinizi, isteklerinizi veya iyi dileklerinizi iletirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere.